Merhaba arkadaşlar, Tnakres Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir maç yapacağız. Brezilya Arjantin. Kadim arkadaşım Ali Eren'le beraber. Ali Eren'cim nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi. Öncelikle iyi bir video dilerim.
Valla çok yeniliyorum ben sana bu aralar. <laughs> Yani şu şeytan... Ah! Yani şu şeytanın bacağını gerçekten kırmakta sıkıntı çekiyorum.
Abi
Oh, abi iki tane net pozisyonda ikisini de out atma yeteneği sadece Tanakres'te var.
ne oluyor oğlum?
Sen kontrol ayarlarını mı değiştirdin benim gibi?
Sol bak. Hayır.
Ee, sıkıntı ne o zaman?
Ne bileyim, saçma salak yerlere atıyor. Sendeki şeylik bana mı bulaştı acaba?
Oba, eyvah eyvah. Kötü yakalandım yine her zamanki gibi.
Kalenin içinden çıktı.
Kalenin içinden mi çıktı?
Evet.
<laughs> O ne demek?
Direkt out'u.
<laughs> O ne demek ya?
Fileyi deldi geçti.
Kalenin içinden çıktı ne demek? Nedir ya Allah'ını seversen? Kalenin içinden çıktı.
Fileyi deldi geçti de. Sen nereye verdin öyle?
Ya işte bazen joystick'le benim ee,
Turnike attın ya abi.
e, ben eski basketbolcuyum canım, olacak o kadar. Bak. Ee, benim adamlar e, akşamdan samba yapmışlar galiba.
Bir saat sonra.
Pek oyun havalarında değildi arkadaşlar.
Senden kalma yani.
Ben diyorum her samba organizasyonuna katılmayın. Oo! Yalnız ya arkadaş, hadi ben beceriksizim tamam.
Sen ya.
Hadi oyunu çok iyi oynayamıyorum. Da sana ne oluyor da?
Bana ne oluyor mu?
Abi kalenin önünden atamadın ya.
Arada bana da oluyor. İnsanız yani. Messi bir. Messi iki.
Messi bir. Messi bir. Eyvah ya. Eyvahlar olsun.
Bak bu sefer de gene çıktı.
Ah.
Ağları deldi. Oha.
Abi hep sende olacak değil bu şeyler. Bu biraz da bende olsun da.
Messi kapı topuna çık.
<laughs> Of.
<laughs>
Oba.
Ama, ama ayıp oluyor.
Oba.
Hocam direkt kırmızı istiyorum. Ronaldo. Çakma Ronaldo. Ha, ayıptır ya.
Yani kırmızı kartlık aslında bana soracak olursan da.
Ayıptır ya.
Haklısın. Haklısın. Kesinlikle haklısın. Hak veriyorum sana. Aa, o neydi ya? Ya. Hoppa, hoppa.
Messi.
Baba baba.
Bir daha vuracağım. <laughs> Vuramadım. Messi takla mı atıyordu gol sevincinde ya?
Ayarlamışsın demek ki gol sevincini takla yapsın diye. Uyanık. O kadarını biliyoruz. Uyanık seni.
Evet.
Bak joystick bazen gerçekten beni dinliyor. Bazen dinlemiyor. Şimdi dinlemediği gibi. Ah. Ya şu topu. Of. Of. Of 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 of. Hayda o neydi? <laughs> Benim adam kenardan geçti gitti.
<laughs>
Ay, ay. Adamı durduramadım hızını.
Messi.
Messi, bu adam neyin nesi?
Ana bu da deldi geçti.
Yalnız ben gol, gol dedim ha, yani söyleyeyim. Ben dedim gol bu dedim. O yüzden durdum ben.
Ay. Aa. Defans kendine gel. Aferin. Bak oraya atmadım.
Oho!
Ölü yaprak mı o?
<laughs> Çok güzeldi.
İzleyeceğim.
Çok güzeldi. Çok güzeldi.
Ölü yaprak da o.
Çok güzeldi.
Dur hemen izleyeyim. Ölü yaprak gitti çünkü. Bak.
Çok güzeldi.
Güzel güzel, hakkını vereyim.
Az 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 biraz maça ortak olalım da.
İyi yaptı.
Aa.
Ama ver abim ikinci sarı.
Eyvah eyvah.
Wellington Dano. Terbiyesizlik yapıyor. Bak bu ne ya? Sakalından ba- sakal, saçından sakalından ol.
Ee, ya biraz önceki bak biraz önce bak biraz önceki pozisyona eyvallah derim ama buna biraz e, şaibeli derim. Söyleyeyim.
Nereye gitti lan top? Ölü yaprak ne dedi? Ama o topu tutmanı defans. Uyanın arkadaşlar.
Şunu zamanında ver. Zamanında ver şunu. Ah olmadı.
Var ya. Hocam iki. Nereye verdin ki?
Sana. <laughs> Ya buna da foul deme artık ya. Eyvah, ikinci sarı karttan kırmızı kart.
Wellington Dano ikinci kırmızı. Tamam.
Hadi bana güle güle.
Ver on numaraya da sarı. İtiraz ediyor. <laughs>
Ya abi bu... Ay, ay, işimiz var. Kaldık gene on kişi.
Abi, sol köşe. Uf, at- attı mı lan?
Oo, attı attı. Attı.
Ee, izletmedi.
Ben yanlışlıkla tuşa bastım da o yüzden. Özür dilerim.
Ya üzdü.
Maç sonunda izlersin artık.
At.
Yapacak bir şey yok. Ben
Abi ilk defa frikikle gol attım FIFA yirmi ikide.
ben yanlışlıkla bastım yani, istemeyerek oldu.
Sıkıntı yok.
Ya arkadaş tam öne geçiyorum. Bir Allah.
Sen motivasyonunu bozmamaya çalış.
Yok yok yok, motivasyonum iyi. Bir sıkıntım yok motivasyon anlamında.
Ve fair play ile oyna. Ya şey olmasın. Fair play tarzında oyna. Birbirimize kayma, kayma etmemiz.
Ayt!
Ama yeter.
Ayt!
Pandora. Bir de taca mı çıktı o top?
Abi diktim topu yani, Allah ne verdiyse. <laughs>
Abi tercih gitmiş ya.
Allah ne verdiyse vurdum babacım topa. Sinirden.
Kaç tane pozisyon oldu ilk yarı?
Daha bir de biz ilk yarı oynuyoruz değil mi?
Vur lan. Vur lan.
Yalnız Brezilya'nın hiç hava hakimiyeti yok galiba anladığım kadarıyla.
Oh kaleci. Herhalde de, de şey forvet ikisi abi. Senin. Gerçi bende de Messi var bir elli.
bir elli bir elli ama <laughs> aldı mı da gidiyor ama. <laughs>
Benden aşk olsun. Sen de tutamadın. Ay topu çevirdi.
Ay ay olmadı be. Olmadı be. Şuralara bir yere atar mısın rica etsem?
Kim vurdu o topa bilmiyorum.
Oo.
Sen defanssın kendine gel. Marti Martinez.
Bırak beni. <laughs> Terbiyesizlik yapma. <laughs> Hem
Bırakın küçük enişteyi salıverin gitsin.
hem diyor ki bana çerçevesinde oynayalım centilmenliğin. Hem ondan sonra da adam şortundan tut çek. Yok artık sen de yani.
Abim
Oraya da atılmaz yani. Kusura bakma da.
yarı bitti.
Biliyorsun bunu yapma sebeplerimizden biri Arjantin'le Brezilya milli maçlarının genellikle o kıtanın en büyük maçıdır.
Bilirim.
Ah. Keyifliydi ilk yarı vallahi, keyif aldım da. Şu şeyi yemeseydik keşke.
Bundan yaklaşık bir iki sene önce Almanya Brezilya'ya altı tane mi attıydı abi?
İkinci, ikinci golü yemeseydik keşke. Yok geçen sene dediğin senin ta iki bin, iki bin, iki bin dur bakayım iki bin Geçen sene değil de olimpiyatlardaydı galiba. Olimpiyat Dünya Kupası mı? Yok, yedi bir yedi bir bitti maç hatırlıyorum.
iki bin on iki bin on bir mi?
Hatta Mesut da e, bayağı bir gol pası vermişti ama gol atamamış mıydı? O tarz bir şey olması lazım diye hatırlıyorum ama tabii yanlış hatırlıyor olabilirim. İddiam yok. Ee, yok yedi yedi tane attığını hatırlıyorum.
altı yedi tane attığını hatırlıyorum abi.
Yani bir tane gol attılar. Brezilya e, bir tane gol attı. İsimleri aklımda tutamıyorum ama maçı çok net hatırlıyorum yani. Çünkü e, Brezilyalı taraftarların e, ağlayışlarını kamera yakından çekmişti. Hatta Brezilya'nın takım kaptanı şu anda İngiltere'de oynayan.
Hmm.
Onun da ismini hatırlayamıyorum. E, Chelsea'de oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Sıkıntı yok.
Tüm yok hayır Gerrard.
Ee, Gerrard mı?
Güzel kardeşim Gerrard. <laughs> Luis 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 neydi o oğlanın ismi ya?
Ha, Liverpool'daydı o. Yo.
Luis Luis Garcia mıydı? Ona benzer bir ismi var onun. Ya neyse, e, sonuç olarak işte taraftarlardan, Brezilyalı taraftarlardan özür dilemişti. Ağlayarak özür dilemişti. Öyle hatırlıyorum. Ama dediğim gibi hani e, yanlış da hatırlıyor olabilirim. İddiam yok.
Aklıma geldi söyleyeyim dedim. Hazır Brezilya lafı at- açılmışken.
Yok canım yok, farklı yenildiler şey Almanya'ya canım yani. Oh. Yalnız Brezilya'nın kalecisi de bayağı sağlam çıktı ha.
Sağlam abi ya. Japon'la yapıştırmışlar.
Aa, deyip de gol yermiş şimdi. <laughs> Aa.
<laughs> Japon'la yapıştırmışlar topu. Ay.
Ya şuna biraz erken. Allah Allah. Allah Allah.
Abi bu adam Chelsea'de oynamıyor muydu ya Lautaro? Ben bir, bir şey hatırladım ama. Geçenki videomuzdan mıydı?
Yok ben yok hatırlayamıyorum ya. Vallahi hatırlayamıyorum.
Sanırsam ben e, gol yediydim. O adamı attıydı. Öyle hatırlıyorum.
Gerçi ben bir de on kişi oynuyorum değil mi?
Ha.
İlk yarıda on kişi kaldık.
Abi senin hatan.
Aslında ya bak şimdi bak fair play gene muhabbetine girme benle.
Fair. <chuckles> Adam akıllı oynuyorduk.
Kızdıracaksın şimdi beni.
Hiç kaydın mı? Hiç kaydın mı?
Hiç hiç kaydım mı?
Hani söyle kaydın mı?
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim.
Aha.
Ee, kaymadın evet doğru. Ama kaç kere adam tuttun?
Çok kere.
Ya ben yaptım mı peki onu? Hayır.
Benim Hayır geç o hikaye o.
Sonumu çekiştirdin bir kere gördüm. <chuckles> Bak bu ne? Bu ne şimdi?
Topu atladım. Hiç hakem durdurdu mu? Hiç avantaja bıraktı mı? Topu atladım. Yalnız bu biraz offside.
Offside. Biraz değil bayağı bir offside.
Yani ya ah, şimdi joystick'i kırmak istemiyorum. <laughs>
O da para abi bu devirde.
Biliyorum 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 da kırmak istemiyorum.
Onun <chuckles>
<laughs> Hani joystick özellikle diyor ki ya ne olur beni kır lütfen.
Ne olur para ver.
Daha fazla dayanamıyorum. Allah Allah.
Abi soracağım soramadım. Erkin abi nerelerde?
Erkin abin onun arkadaşı geldi Almanya'dan. İster istemez onunla ilgileniyor. Arkadaşı gittiği zaman zaten Erkin'le beraber Erkin'le beraber ee, korku oyunlarına kanalize olacağız.
E, korku yayını çekiyorduk. Ha, onu soracaktım. Hani korku oyunu çekelim. Bir şey yapalım.
Doğru, futbol e, sarmıyor beni. <laughs> Evet haklısın.
<chuckles> Hayır, izleyicilerimize daha da güzel kaliteli içerikler sunalım.
<laughs> Futbol bana göre değil.
FIFA güzel oyun ama belli bir yere, belli bir kitleye hitap edelim. Daha değişik oyunlar çekelim ne bileyim co-op tarzı.
Ah.
Co-op oynayabileceğimiz.
Ya onların da zamanı gelir. Her şey zamanla. Hiçbir şey bir anda olmaz biliyorsun. Bir de biz e, zaman konusunda da yok.
Paslaşamıyoruz.
Zaman konusunda da ufak tefek sıkıntılarımız var.
Hocam
Yani çok kasti bir şey yok aslında. Hiç hocam hocam deme ya. Öyle çok ekstrem bir hareket yok orada.
bacağım çıktı. Bacağı çıktı.
Mücadele var bak, dikkatli bak. Yani öyle çok çok ekstrem bir şey yok.
Bak bir de hakeme nasıl bakıyor terbiyesiz.
<laughs>
<chuckles>
Neyse bari buradan buradan gol atacak olursan herhangi bir tuşa basmayayım.
Buradan yedim. Attım herhalde. Ama gidiliyor gitti. <chuckles>
Ya ya Ali Erencim,
Ben
yayınlamayacağım ben bunu, söyleyeyim ben sana.
Niye?
Niye yayınlamayacaksın ya?
Yayınlamayacağım.
He yapma ya.
Yayınlamayacağım abi. Çünkü ya bu kadar bu kadar rezil olunmaz ya.
Dur olsun.
Vallahi billahi yani.
Ya dur işte eğleniyoruz şurada abi ya.
Bu kadar rezil oynanmaz bu oyun yani.
Hani eğleniyoruz ama şurada.
Ulan sen eğleniyorsun, ben izliyorum yahu.
Şansın yokmuş.
Onun şansla alakası yok.
Neyle alakası var? Ne oyunu bu? Eğlence oyunu. E, kalene atıyorsun bak. Ene.
Ya arkadaş vallahi çıldıracağım şimdi ya. Kır lan şunun bacağını. Kır şunun bacağını kır.
Bak bak çirkef çirkef. İyice şey oldu. Attım golü.
Yalnız birini devirdim ben orada. Kimi devirdim bilmiyorum. <laughs>
Ama Ancos. Abim alacaksın topu.
Arada bir senin senin kaleciyi de göstereyim de.
<laughs>
<laughs> Yani tek kale oynanmadığını <laughs> bilsinler.
Kaleci benim mangal yakıyor.
Oy oy.
Dybala. Bak çekiştiriyor bak bak bak.
Bizim bir ara bir ara bizim Merih'in takım arkadaşıydı Dybala. Asker selamı vermişliği var Dybala'nın. Dybala o zamandan beri sempatik geliyor bana.
Senin ne arkadaşın dedi?
Merih'in Merih'in. Merih Demiral'ın.
Ha.
Juventus'ta oynuyor diye bir ara.
Biliyorum biliyorum. Aynen. Onu çok seviyorum. O hareketinden dolayı saygım var. Dybala'ya.
O zamandan beri bana da çok sempatik geliyor ya Dybala. Hayatı da enteresan zaten Dybala'nın.
Nasıl bir enteresanlık o?
Yani şöyle ki ee, hoppa. Ee, YouTube'dan kanalın ismini şimdi hatırlamıyorum ama Fut, Spor Meddahı mıydı?
Emre Kurtar.
Öyle bir şey. Onun kanalında izlemiştim. Ee, güzel enteresan bir hayatı var. Spor Meddahı'ydı galiba ya. Öyle bir şey olması lazım. Yani arkadaşlar ee, doğrusunu biliyorlarsa yazabilirler yorum olarak.
At artık ama. Kaleciyle karşı karşıya var. Helal olsun ya.
Ay ay. Yok ne dersen de.
En azından ikiyi gördük abi.
Ne dersen de. Yalnız o, o kadar sinir, baskı benim.
İkiyi gördük.
Gerçi ayarlamadım gol sevinçlerini ama e, her defasında gidip şu
Direğe yumruklaman mı?
direğe tekme atmaları çok e, enteresan. Her defasında.
Koş oğlum. Koşabilirsin.
Kaleci topu nereye vurdu? Oba.
Oha. Oha.
Oba.
Ama yeter.
Ya ben...
Abi çok güzel bir şey soracağım. Brezilya'da David Luiz vardı.
Ha, da David Luiz işte, o İngiltere'de oynuyor işte.
Nerede?
Luis, Luis Garcia falan dedim ya, o David Luiz'di işte. David Luiz pardon. Gerçi Brezilyalılar farklı söylüyor olabilir. Ee, o yüzden bir şey diyemem.
David Luiz.
David Luiz, Luis'a o, o tarz bir şey olması lazım. Doğru yakaladım.
Senin adam nerede defansta hiç göremedim kıvırcık saçlı.
Yok, ona bakarsan pek çok oyuncu yok Brezilya'da.
Neymar yok.
Neymar yok. Ee, neydi o? Marcelo yok.
Ha o da, onlar da yok. Acaba kadro dışı mı bırakıldı?
Ba- bazı Valla kadroya şöyle bir girmeden önce baktım aslında ama göremedim hiçbirini ya.
Yani hiç duymadığım adamlar Osvaldo Nato. Ay isme bak. Hiç duymadığım adamlar abi.
Biliyorum biliyorum. Abi o top taca... Ben, ben resmen var ya o top dedim ki taca gider.
Ben de saldıydım da. Otomatik attırıverdi adam.
Hadi be, geçmedi oradan.
Sen bayağı bir hareketlendin ya.
Bayağı bir hareketlendin derken ben on kişi oynuyorum biliyorsun değil mi? Yani ne kadar hareketlensem de bir eksiğim ben.
Bir şey oldu. Oy!
Oo.
Golü attım. Aa!
<laughs> O kadar da kendinden emin ki. Gol attım.
<laughs>
Gol attım bak, iyi izle bak. Gol attım. Gol attım. Dört tane gol attın, doymadın ya. Dört tane ya. On kişili, on kişi kalmış Brezilya'ya.
Kaç tanesi? Bak. Bak bak. Kaç tanesi ağları deldi gitti. İzleyeceğim şimdi.
Toplam on iki deneme. Top sadece Messi'nin bak bu. Sadece Messi'nin. Yazık bizim taraftarlara.
Sadece Messi. Messi'ye bak. İki tane gol atmış. Martinez, Dybala.
Abi teşekkür ederim videona dahil ettiğin için.
Önemli değil. Bakalım bunu yayınlayacak cesareti kendimde bulabilecek miyim?
Dinlersin ya. Sonuçta eğlen eğleniyoruz şurada. Hani çok kasmıyoruz derece merece.
Yahu eğleniyoruz ayağını. Her defasında yeniliyorum ya. on kişi kaldık zaten.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O en sonki attığın kafa golü var ya. O kadar iyiydi ki. Kafa topuna kalktı yani iki kişiyi çalmadım da. Efso, efso bir şeydi.
Ay ay.
Bu da var ya ölü yaprak gitmiş. Ben var ya şaşırdım ya. Abi hangi tuşa bastın?
O <laughs> tek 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 tuş üstünden yürüdüğüm için ben.
<laughs>
<laughs> Bak bu birinciye bak, bu birinci bak. Bu okey, buna varım bak. Bunda yüzde yüz haklısın. En ufak bir itirazım yok. Ama ikinciye dikkatli bak.
Abi,
Ben atlıyorum. Ben atlıyorum, kayıyorum. Adam ondan sonra takılıyor bana. Bak ben kayıyorum.
Messi.
Gidiyorum.
Aha. Benim Messi'nin golü. Oruy. Ama burada ana. Orada bir sıkıntı almış biliyor musun?
Demek ki ben basmamışım. O kadar da özür diledim bak ben.
Orada bir sıkıntı olmuş.
Şunu zaten, şu golü zaten çorbadan attın yani.
Messi nasıl gol attı?
Ben ikram ettim sana. Dedim ki o çorba tereyağsız gitmez dedim. Tereyağını sana bizzat elimle ikram ettim. Gol oldu.
Bu da tereyağından.
Aslansın Diavola. Seviyorum seni.
Bu da senin golü abi. Trivela yine plase. Kaleci çok yanlış yere kaldırmışsın kolunu. E son şey göstermedi.
E dört iki bitti maç zaten.
Hayır o değil. Son bir şey vardı.
Ne vardı?
Ee, benim iki kişi çalmayıp da o pozisyonu da gösterse iyiydi de. Son dakika.
<laughs> Neyse onu FIFA iki bin yirmi iki yetkililerine söyleyelim. Onun ayarlarını yapsınlar. Neyse arkadaşlar. Ee, bir kez daha rezil olmuş bir şekilde sizlere hoşça kal derken yüzüm tutmuyor artık. Önümüzdeki maçlara bakacağız demek daha içimden gelmiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim sonuna kadar. İzlediyseniz eğer. Kanala bir beğeni atarsanız bizi teşvik etmiş olursunuz. Gerçi e, <laughs> beğeni atmazsanız da ben şunu anlayacağım. E, mümkün olduğu kadar FIFA iki bin yirmi ikiyi atma anlayacağım. E, o yüzden size kalmış. Ali Eren'cim teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim abi sen de.
Bir dahaki bir dahaki yayınlara görüşürüz artık.
Tekrardan teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao.